Tamam mı? Hani öyle helyum gazı çekmiş götünden konuşuyor falan. Bak beni, benim sesim benim nasıl biri olduğumu göstermez. Adama adam bak. Gene diyorum. Kaçacak göt deliği ararsın.
Ya bir
Ha bu arada tek
Benim
şey diyeceğim abi bak.
yakalarsa hakikaten Ceylan
ben Ceylan'ı tanıyorum geldim.
Bak
adamın
Bak
kapatalım abi. Bu konuları
içinden geçer.
Ceylan'ı ben geldim tanıyorum.
kapatalım abicim.
Adam ayı gibi, ben uyarayım sizi abi.
C ben de uyarım abi.
Bak ben uyarayım da sizi.
Adam Volkan Demirel gibi ya bir doksan falan boyu var herifin.
Haberiniz olsun. Adam ayı gibi bak ben ayı gibi diyorum.
Abi bu konuları kapatalım abicim.
Haberiniz olsun yani.
Abi bu konuları kapatalım. Güzel bir şekilde Fenerbahçe'yi konuşalım, yapılanmayı konuşalım. Evet abicim. Ee, ne kaldı abi? Yedekleri tamamladık herhalde. Hala az kadroya transfer yapmadık. Bunları konuşalım. Ne bekliyorsunuz?
Peki bro başkan
Gündemde ne var?
Ya bekleyeceğiz ya.
bir dakika. Başkan başkan iki fut, bir dakika, o, Ulaş abi. Biz şu an transfer etmek istediğimiz iki üç futbolcu var değil mi? Biz Dominguez istiyoruz. Değil mi?
Hı hı.
Bamba, Zaha, bak Bamba, Zaha, Danjuma bunlar direkt teklif yapılan isimler.
Evet.
Değil mi? Sol kanat.
Bir de Ekambi varmış galiba. Ekambi de diyorlar.
Eğer üçü de olmazsa Ekambi. Tamam mı? Bak Bamba, Bamba, Danjuma, Zaha. Kent'in yanında. Değil mi? Bunlar gelir yani Kent'in üstüne bunları transfer etmek istiyoruz. Dominguez, Szymanski değil mi? Bu iki isimle e, istiyor.
Evet, evet.
E, Ndidi'nin de ismi geçiyor abi. Değil mi?
En...
Bekao'ya da teklif yaptık. E, defansa bir isim daha istiyoruz. Doğru mu?
Evet. Doğru.
Abi şimdi şimdi bu isimlerden üç dördünü alsak bizim kadromuz kötü mü ya?
Abicim şu alsınlar diye yangın yapıyoruz abi. Bunun başka bir nedeni yok ki. Niye yangın yapıyoruz zannediyorsun? Yani çok üzüldük diye mi yangın yapıyoruz abi? Galatasaray'ı kıskandık mı? Öyle bir şey yok.
Ya anlamıyor işte abi.
Alsınlar diye yangın yapıyoruz. Çünkü bu yönetim, bu yönetim sana beş senede, bu yönetim sana beş senede öyle şeyler çektirdi, öyle şeyler yaşattı ki sen yangın yapıyorsun mecbur.
Anlasa anlasa.
Sen yangın yaparak bunu önlem alıyorsun taraftar olarak. Başka bir şey yapamıyoruz yani. Yoksa Galatasaray almış alsın, bana ne Galatasaraylıysa. Ben de alsam dört tane, bakalım kim şampiyon olacak. Ben de alsam abi iki tane kanat, bir tane stoper, iki tane orta saha, bakalım kim şampiyon olacak. O zaman görelim abi. Biz burada problem Galatasaray'ın oyuncu alması, Fenerbahçe'nin gerekli hamleleri yapmaması yıllardır. Fenerbahçe en son abi kim oldu?
Doğru abi.
Fenerbahçe en son kanat oyuncusu Valbuena aldı abi kulüp. Fenerbahçe'nin en son kanat oyuncusu iki bin on yedi yılında Valbuena, iki bin on yedi on sekiz yılında Valbuena aldık ya biz en son transfer ettik. altı sezon önce. Ya biz bunları bunları bildiğimiz için istemiyoruz. Yoksa Galatasaray isterse abi şey alsın, Ronaldo Messi alsın, bana ne? Bizlik, bizlik bir şey yok yani. Biz gerekli işlerin, gerekli hamlelerin yapılmayacağı korkusuyla yangın çıkartıyoruz. Başka bir neden yok Ceylan. Niye kıskanalım abi? Galatasaray UEFA Kupası aldı, ben onu kıskanmadım. Bir tane kıçı kırık futbolcuya mı kıskanacağım? Biz burada yönetim abi yönet abi onu almıyorlar abi.
Abi zaten abi zaten biz ona bir şey demiyoruz bu arada. Ama bana gelen mesajda da şey yani hani.
Abi Ya telefonu kıracağım adam Kent almış bana şeydi elit kanat diye ya yıldız diye.
Ben kendi içmiyorum amına koyayım. Bir haftadır kendi içmiyorum. Marlboro'ya geçtim. Senin getireceğin topçular böyle olur işte artık.
Yıldız diye Kent almış abi sen. Problem bu yani. Yani sana yıldız diye Kent alıyor. Sana oraya Ekambi'yi alsa bak Ekambi'yi alsa tamam mı? Kimse kimse yangın yapmaz da atıyorum işte örnek veriyorum ben. Kimse yangın yapmaz da biz Galatasaray onu aldı. Ancelotti aldı biz de gidip şey alalım demezdik mesela. Daha iyisi alalım falan demezdik yani. Ama her taraftan patlaksın abi. Her taraftan patlaksın. İşte parayı kazanan sen, oyuncu satan sen, transfer yapan Galatasaray yani. Sonra bakıyorum, sonra bakıyorum ve Fenerbahçe Can Madar'la ilgileniyor. Partizan'la basketbol. Bağış, müjdemi isterim yani.
Ya ya şaka gibi abi. dokuz santraforum var. onuncu santrafor alıyorsun. yedi tane stoperim var. Hala stoper bakıyorsun.
Aynen.
Allah belanızı versin. Sizin var ya, yemin ediyorum var ya. Ya siktirin gidin amına kodum. Yeter artık. Çıldırttınız ha. Allah belanızı versin sizin. Koskoca Çınar'ı ne hale getirdiniz lan. Daşşak malzemesi yaptınız.
Hakikaten bizde kırk kişi falan oldu mu ya?
Ali Koç şeyi hatırlıyor musun abi? Ali Koç'un basın toplantısını bu Emre Emre gittikten sonraki Emre'nin gittiği basın toplantısını. Bu e, Sergen ha, o o zaman ne demişti abi?
Nerede?
Bizim her şeyimiz tamam bir, bir tane kanat oyuncusuna ihtiyacımız var demişti değil mi?
Söyle olur.
Kanat oyuncusu yok. Bunu test ettik demişti. Abi o gün onu test etti. Bir tane kanat oyuncusu almadı hala. O gün onu tespit etti üç sene önce. Onu tespit etti. Değil mi? iki bin yirmi birde. iki bin yirmi bir Haziran ayında. Bak bu kadar sene hala bir tane kanat oyuncusu almadı. O gün tespit ediyor hala oyuncu.
Bunlar Dzeko'yu kanada koymasın.
E abi zaten Vitor'u getirdi ya ondan sonra işte.
Ben söyleyeyim. Dzeko kanat olmasın yakında. Olabilir mi? Bunlar Dzeko'yu kanata koyabilir.
Tamam işte abi. Yani abi yani onu diyor. Onu bile dediğini bile yapmıyor bu adam abi. Şimdi ben buna neyine güveneyim?
Vallahi Canip ben sana şeyi soracaktım. Ee, Batshuayi kanat oynayabiliyor mu?
Ha.
Olmaz abi oynayamaz.
Abi ben sana şu...
Yok yok oynayamıyor. Batshuayi kanat manat oynayamaz.
Oynayamaz.
Oynayamıyor.
Oynayamaz abi.
Oynayamaz da Fenerbahçe'de olabilir. Şimdi Fenerbahçe'de şöyle bir fetiş var kadro yapılanmasında. on tane orta saha alır abi. Bek almaz. O orta sahadan bek yaratıyoruz abi. E, ondan sonra e, orta sahadan e, işte kanat yaratıyoruz. Fenerbahçe yine böyle bir kadro kurmaya gidiyor. Bak ben söyleyeyim. Bak bu Umut Nayir yakında Zeko'yla Batshuayi'yla üçü bir arada oynadığını şaşma. İkisi kanatta oynar, biri santrafora geçer abi. Bak izleyin. Yani her bok olur. Bu Fenerbahçe böyle yönetiliyor abi. Ya şaka gibi bir camia ya. Abi kapatın şu futbol şubesini ya. Vallahi yeter artık ya. Bir sene falan iptal edin ya. Bu gidene kadar kapatsın abi. Ben kaldıramam. Ben bunu bir yıl falan daha izleyemem ya. Abi dolap molap falan sikeceğim artık ya. Vallahi kıracak bir şey arıyorum amına koyayım. Delilendim ha. Vallahi delilendim ya. Ya bunlar ırzımıza geçti ya. Ben söyleyeyim bak.
Tala,
Oyunda
Abi yani
Tala, Tala oğlum.
şaka bir yana abi kadro, kadro otuz altı kişiymiş ya.
Tala dolaplara sahip çık koç.
burada ben şunu söyleyeyim. Abi yani ense karartmaya gerek yok. Ee, bekleyeceğiz. Transfer döneminin hemen hemen başı sayılır yani. Ee, şu ana kadar kadroya kattığımız oyuncular pek tatmin etmedi. Yani şey olarak ben Dzeko net transfer. Djiku'yu hiç bilmiyorum. İyi stoper diyen var, kötü stoper diyen var. Ama bana kalırsa yeterli değil yani.
İşte sorun şu Hasan, bilmiyoruz.
Fenerbahçe'nin net oyuncu alması lazım.
Değil mi? Sorun şu işte, bilmiyoruz. Soru
Abi
Tamam da şimdi
işareti.
bir tek ya zaten
Djiku'nun yanına bir transfer daha yapsak kötü mü? Yani upgrade olmadık yani.
e tamam da şimdi sen abi ya sen tamam kardeşim biz diyoruz
Djiku'nun yanına bir tane daha sağ stoper.
Abi bir mevkiyi bir oyuncuyla kapatabilirsin abi.
ki sana bak bak sen anlamıyorsun.
Niye iki tane? Çek bir tane güzel.
Sana diyorum ki Davinson Sanchez sekiz milyon euroya gelebilme ihtimali olan bir topçuydu. Davinson, senin stoper ihtiyacın var aylardır. Davinson Sanchez'e daha stoperini satmayan takım teklif yaparken sen teklif yapmıyorsan burada bir yapılanma sıkıntısı var diyorum. Yani Fenerbahçe'de e, hala daha böyle on bir bak ben bir on bir yapıyorum.
Sanchez, Sanchez beri bizde de çıkmadı mı?
Bak ben bir on bir yapıyorum.
Hasan on beşten aldı. Tottenham on beş istiyor abi. sekize vermezler orada, onu söyleyeyim dedim.
Abi mevzu on beşe de veririm de ben. Şunu demeye çalışıyorum. Mevzu şu. Ben on bir yaptığım zaman hala hayali futbolcular koyuyorum. Hala daha Fenerbahçe'nin transfer ettiği oyunculardan sadece Dzeko'yu on bire koyabiliyorum. Anlatabiliyor muyum derdimi? Fenerbahçe dört tane transfer yaptı şu ana kadar. Ryan Kent, Dzeko, e, Djiku ve sonuncusu da Umut Nayir. Ben ilk on bir e, line-up'tan ilk on bir yaptığım zaman hala da bunlardan bir tanesini on bire yazabiliyorum. Mevzu tamamen bu.
Şimdi bir şey diyeceğim.
Ve Fenerbahçe'nin bunun haricinde, Dzeko haricinde ilk on bire koyacağı minimum dört tane oyuncuya daha ihtiyacı var. Mevzu tamamen bu.
Şimdi stopere biz altı tane falan stoper var. Bu Djiku'yu yerine git Umtiti al veya Davinson Sanchez al. Yanına koy Serdar Aziz'i. Sen Süper Lig'i zaten bu iki stoperle götürürsün. Problem yok ki. Ama sen yine bir tane soru işareti bir stoper almışsın. O zaten soru işareti. Yanındaki soru işareti. E kim oynayacak kardeşim? Hala yine stoper almışız.
A- abi
O bölgeyi kapatamamışız biz. Elinde zaten Gustavo var, Szalai, Perez.
A- Ulaş abi Ulaş abi bu Galatasaraylılar iki, geçen hafta bu Dybala'yı alacağız falan şeyi yapıyorlar diye Dybala Chelsea'ye gidiyormuş abi.
Abi dedik alamazlar diye de neyse.
E, yani burada burada Felix'i de alıyorlardı abi bunlar.
Abi burada problemi anladın mı sen? Problemi anladın mı? Abicim boş ver, sen problemi anladın mı? Neye yangın çıkardığımızı anladın mı?
Yo ben anladım. Biz transfer istiyoruz da abi bak biz yangın yapıyoruz da ama aşağıda bak ben sana diyorum ki ne?
Bağlama mağlama yok.
Biz yangın yapıyoruz doğru ama abi adamlar böyle daşak geçiyor yani. Sanki görmüyor musun? Algı yapıyorlar diyor işte birbirleniyorlar. Lan, lan ben burada birbirimizi yiyecek bir şey mi konuştum? Ben burada konuştuğum şey Siz kimsiniz kardeş? Biz biz Fenerbahçe'yiz. Biz Galatasaray'dan korkmayız yani.
Abi, abi üç tane, ya üç tane, üç tane kötü yorum yapan için de hepsini yargılamaya gerek yok.
Siz bizden korkun. Ben onu anlattım yani.
Boş ver sen.
Ee, sev, sev,
Yok abi bütün Galatasaray...
Şimdi, şimdi, şimdi şey e, mesela hani e, bakarız abi hani şimdi yangını yapalım abi.
Yok abi benim Galatasaraylı arkadaşlarım da var ya.
Yapmazlarsa daha çok gömeriz ama e, yapalım yangını. Çünkü bu adamlar abi beş senede bize öyle şeyler yaşattılar ki mesela hiç oyuncu almasalar ben şaşırmam mesela bunlar. Hiç kimseye transfer etmeseler şaşırmam ben.
Aa, işte ben de onu anlatıyorum. Ulaş abi bizim yönetim zaten biz alışırız bu yönetime.
Şaşırmam.
Bu, bunlar zaten böyle abi. Biz ne zaman de, yani biz biz ne bekliyoruz ki bu yönetimde? Yönetim zaten yok ki, Fenerbahçe'nin yönetimi yok benim gözümde. Hani biz şimdi burada hani İsmail Kartal'a güveneceğiz. İnanacağız yani hocaya. Hoca güzel futbol çıkaracak. Bu, bu takımla, bu kadroyla en başarılı noktaya. Ha şunu diyecekler bize şimdi gene. Ya işte senin baba topçun yok. Kardeş ne baba topçusu ya? Baba topçu Türkiye'ye düşer mi? Hangi baba topçu? Baba topçu Türkiye'ye falan düşmez. Bunu ben size söyleyeyim yani. Haberiniz olsun. Bunu söyleyeyim, gerçek diyorum yani. Biz yani hangi Avrupa'ya gidiyorsun, hangi başarın var? Baba topçunuz, hani baba topçular ya Avrupa'da geliyor işte sıradan bir takım senin. Önemli olan biz elimizdeki materyalla, elimizdeki futbolcularla en iyi futbolu çıkarmak. Ha bu başkan bunu mu getiriyor? Ne yapak? Biz başka bir sezon sonu kongre var. Ha, burada bütün kongre üyelerine sesleniyorum bak. Sezon sonu bu altı senedir, beş senedir biz burada arka, yani bu adam bizim arka pozisyona geçmiş, biz ön pozisyonda. Kongrede kardeşim sen arka pozisyona geçeceksin. Ön pozisyonda olmayacaksın. Arka pozisyona sen geçeceksin bu sefer. Tamam mı? Gene yani gidip altı milyon ile adamı seçmeyin yani. Anladın mı? Biz bu sefer arka pozisyona geçelim. Hep ön pozisyondayız ya. Anladınız dedim.
Abi bir divan kurulu üyesinden bana bir mesaj geldi. Daha önce de bir iki kelam etmişliğimiz var kendisiyle. Şöyle bir mesaj atmış bize. Diyor ki senle beraber diyor diğer arkadaşlar sürekli Fenerbahçe hakkında diyor e, kötü yorum yapıyorsunuz, kötü enerji yaratıyorsunuz. Bir kere yapılan doğru bir işi e, olumladığınızı görmedim. Yapılan iş hakkında olumlu yorum yaptığınızı görmedim diyor. Diyor ki bu kin nefret diyor. Hani yönetimi sevmeyebilirsiniz ama diyor bu kin nefret nereden geliyor diye bir e, mesaj atmış bana. Kendisiyle de muhabbetim var. Severim.
Ya bu kendisi şey mi acaba?
Fenerbahçe'de gönülden ilişkim yok. Böyle bir mesaj attı bana.
Şey mi? Selim Koray mı bu? Furkan.
E, vermiyor, isim vermeyeceğim abi.
Selim abi mi bu?
İsim vermeyeceğim. Bana böyle bir mesaj attı.
Dört
Abi burada bak kin ve nefret yok arkadaşlar. Bak ben burada bu Selim abi olabilir diye Selim abi dedim de
Beyler.
Ney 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 ne söylediler burada?
burada ya hep kin nefret nefretmiş falan da ben şunu söyleyeyim. Kardeşim Ali Koç veya yönetimindeki X bir kişi bizim düşmanımız değil.
Bu insanlar bizim babamızın oğlu değil, bizim akrabamız değil. Yani bizim bu insanlara karşı ne bir e, kastımız olabilir ne de e, farklı bir ajandayla beraber bu insanlara düşmanlık yaparız. Biz burada Fenerbahçe'nin gelmiş olduğu e, hal yüzünden itiraz ediyoruz. beş sene şampiyon olamadık. E, kimin döneminde olamadık? Ali Koç ve yönetiminin döneminde olamadık. Yani beş sene bu camia Ali Koç ve yönetiminin döneminde şampiyon olamıyor beş senedir. E, akabinde altıncı seneye girmişsin. E, hala bu bir, bir aksiyon bekliyoruz kardeşim. Çıkart masaya vur abi. Bizi şaşırt. Özür dileyelim gerekirse ya. Ama o da yok yani. Biz ne yapacağımızı ben anlamadım yani. Ben anlamıyorum abi. Ne bekliyorsunuz ki siz bu Fenerbahçe taraftarından? E, kin ve nefret kusma, onu yapma, bunu yapma. Ya arkadaşım dokuz senedir şampiyon olamıyoruz. Bak söylüyorum, şu aşağıda bizi dinleyen, Twitter'da Fenerbahçe, Fenerbahçe diye bağıran gençlerin birçoğu Şampiyonlar Ligi görmedi ya.
Bak bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim.
Birçoğu bir şey, Şampiyonlar Ligi görmedi. Fenerbahçe'yi Şampiyonlar Ligi'nde görmedi. En son iki bin sekizde gittik. iki bin yirmi üç sene ya.
Sıfır, sıfır takipçili bot hesaplardan beni tehdit eden orospu çocukları. Ben geleceğim Türkiye'ye, götünüze jopu sokacağım. Öyle buradan klavye arkasına profille gelin karşıma. Öyle bot hesaplardan işte yok söylediklerinizi kayıt altına alıyorum. Alın amına koyayım. Tamam mı? Geleceğim görürüz o zaman. Geleceğim göreceğiz. Siz adam olsanız kendi profilinize çıkarsınız karşıma. Öyle bot hesapta neymiş? Sen şucusun bucusun. Ulan yaptığınız doğru iş yok. Eleştirince hemen ocu bucu oluyor zaten.
Ya boş verin birini birinci ilan etmeyi. Burada Fenerbahçe iyi mi kötü mü konuşmamız lazım.
Ulan ben beni kimse bak tehdit etmesin.
Bak burada yanlış yapmayın.
Bak götünüzden kan alırım. Bak ben söylüyorum ha. Ben Karadenizliyim, siker atarım. Bak söylerim. Benim kim olduğumu bilmiyorsunuz. Burada boş tehditler yapmayın amına koyayım. Ben kimliğim her şeyim belli. İsmim cismim hep belli amına koyayım. Buradan boş yapmayın. Ondan sonra ağlamayın ama. Siz herhalde başı boş sanıyorsunuz şeyi, burayı. Ben e, konuşunca ben siz merak etmeyin abi. Ben biliyorum ne yapacağımı. Siz merak etmeyin. Öyle bot hesaplardan tehditler falan kesmez. Tamam mı? Ben doğruları söylemeye devam edeceğim. Hemen ocu bucu damgalara vuruyorsunuz. Zaten yaptığınız en güzel iş budur. Ayrıştırmalık abi. İnsanları birbirine düşürmek siz yapıyorsunuz. Bunu çok güzel yapın. Eleştiri. Ulan altı yıl oldu ırzımıza geçiyor. Ne diyeyim yani? Şak şak büyük başkan mı diyeceğim ya? Kimsiniz lan siz? Hayret bir şey ya.
Ya boş ver be abi, sen kendini ne geliyorsun ya?
Tarihin en kötü adamısın. En kötü başkanısın ya. En kötü başkanısın ya. Söylemeye devam edeceğiz. Saldırın lan sonuna kadar.
Abi biz
En kötü başkanısın. Türk futbolunun gördüğü en kötü başkanısın sen ya.
e, katılıyorum söylediklerine de sinirlenme abi, boş ver. Bizim tepkimiz Umut Nayir'e değil, Umut Nayir hoş gelmiştir. Bizim e, derdimiz bu, bu futbolcuyu alanla. Umut Nayir başarılı olur inşallah. Ama biz sadece elinde zaten altmış tane forvet var. Ne gerek var Umut Nayir e, sınıfındayız. Kategorisindeyiz. O yüzden konuşuyoruz. E, beş altı senedir bir tane olumlu bir şey olmadığı için eleştiriyoruz. Bir tane olumlu bir şey e, gören varsa, o arkadaşı atan, tweet atan arkadaş varsa gelsin buraya konuşsun bakayım ne var iyi de bizi eleştirmişiz. E, söylesin bize, biz de bilelim. Yaşamadığımız rezillik kalmadı. Kadıköy kayak merkezine döndü. Hala konuşuyorsunuz. Ben Canip abiyle maça gittim. üç tane attı Galatasaray bize. Boğan'ın oraya çıktık. Bu e, Z kuşağı üçlü çektiriyor orada la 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 Fenerbahçe diye bağırıyor hala. Anladın mı? Fenerbahçe'nin büyüklüğünü bilmiyorlar. Tepki nasıl koyulur bilmiyorlar. Hiçbir şeyin farkına değiller. Bu Ali Koç nasıl kötü bir başkansa bizim de çok kötü taraftar gruplarımız var. Taraftarlarımız var. Herkes bir farkına varsın ya. Bunlar Fenerbahçe'nin futbolcusu e, veya futbolcusu değil. Bir bakın önünüze bakın ya. Rezil rüsva olmuşuz biz ya. Bir rakiplere bakın, bize bakın ya. Gelip burada bizi dinleyip bizi suçluyorsunuz ya. beş senedir sanki biz şampiyon oluyoruz. Kümeye düşüyordu ya bu takım bilmem kaç sene önce.
Niye lan Galatasaray'da geçen sene küme düşüyordu?
Ya bana ne abi Galatasaray'dan? Ben bizi söylüyorum.
Yani niye yok yani yok hani Galatasaray'da geçen sene küme düşüyordu.
Yaşadığımız rezilliği söylüyorum. Abi ben bizden bahsediyorum, sen Galatasaray'dan bahsediyorsun.
Ne yaptı? Bir dakika ne yaptılar? Ne yaptılar?
Direkt postaladılar.
Ha? Başkan başkan hepsini paketleyip yolladılar amına koyayım.
Direkt posta. Direkt post.
Direkt bu. Biz niye biz niye yapamıyoruz kardeş? Bu kadar zor mu bu iş ya? Postala gitsin bu adamı. Ha, bu iş böyle yani bir adam bir, bir, bir kere başarısız olur, iki kere baş, üç kere baş. Ya baba sen hayırdır ya? Sen Kılıçdaroğlu'nu geçtin kardeş.
<clears throat> Ya canım, acayip diyorum. Ceylan muhteşem bir şey ya örnek.
Yalan mı ya bro? Haksız mıyım yani?
Yok yok, doğru, çok doğru. Maalesef. Bugün e,
Ama bak ben size diyorum bak bu kongreler, bu kongre üyesi gene gider bunları se- bunu seçer bak ben size söylüyorum bak benden buradan size tamam mı? Şimdiden uyarı yani.
sevgili Panter, bugün sekiz yaşındaki yeğenim aradı. Kendisi Fenerbahçeli. Ben Galatasaraylıyım. Galatasaraylı arkadaşlar da aşağıda dinleyen selamlarımı gönderiyorum. Dedi ki dayı dedi Djiku kim? Dedim ki <laughs> ne bileyim yavrum dedim. Djiku kim? Diyor ki olur mu? Bilmiyorum dedim. Ee, çocuk da artık kafayı bozmuş. Çünkü tanımadığı futbolcular geliyor.
Peki senin sekiz yaşındaki yeğenin Angelino'yu tanıyor mu?
Ee,
An- Angelino diyorum da Angelino değil onun ismi yani Angelino.
yok.
Angelino'yu tanıyor mu?
Ya ama futbolu çok takip eder. Yani en azından Şampiyonlar Ligi.
Yok yani tanıyor mu Angelino'yu? Ne anlatıyorsun ya senin sekiz yaşındaki yeğenin Angelino'yu mu tanıyor? Ne anlatıyorsun oğlum sen?
Ya,
Beni delilendirmeyin ama.
<laughs> Ya abi dur, adam bir şey söylüyor.
Yani Djiku'yu tanımıyor, Angelino'yu tanıyor.
Ya bir dakika ya Ceylan, bir
Daha neler?
kar,
dakika, bir saniye kardeşim adam.
Yok amına.
kar, ya bir dakika.
Ya bir saniye adam kibarca.
Ya yok ben
Abi ya bir şey diyeceğim.
Abi adam
şakasından konuşuyorum.
Abi,
Ben kardeşimi, ben,
kibarca bir şey konuşuyor bir saniye.
sen bir sakin ol ya.
o benim kardeşim, ben onunla şakasından konuşuyorum ya.
Bir dakika, bir dakika. Ya
Ya.
Ya bir
Tamam adam
demek ben bir dakika.
sakin ol, sen niye bağırıp duruyorsun? Yemin ediyorum bir şey diyeceğim Bolvi, bir dakika dur. Abi bak bağırma bak. Başım ağrıyor çalışırken senin yüzünden ya.
Be, benim bak Panter, Panter buradaki şey e, konu o değil.
Bağırma, kafamı siktin ya.
Tamam Angelino'yu